Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir saçlarımı boyayalım beraber hadi. Hadi arkadaşlar. Şöyle sekiz numara saç boyasıyla boyamak istiyorum. Ay. Boya kabına boşaltıyorum arkadaşlar. Ve saçlarımın dip boyası yapacağım. Dedim bugün cumartesi yapayım artık, kaç günden beri dip boyası yapamadım.
Ya ne içmeyeceksen al.
Arkadaşlar iyice karıştırayım. Karıştırıyorum. Biraz önce kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltı patates, yumurta, domates, salatalık, peynirden ibaret. Güzel bir kahvaltıydı. Yanında kahvaltılıklar vardı. İşte öyle arkadaşlar. Hemen yapıyoruz. Nemlendirip Bismillahirrahmanirrahim. Burada çocuk.
Ay. Ya. Gözlüğü koymak için
لا يمسه إلا المطهرون.
Ya ben de şapkamı
تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من أصحاب الجحيم فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين.
Ya içecek misin sen?
Evet.
Kahve.
He.
Şimdi. Hayır. Torpil mi yaptı? Bana torpil sallamaz. Geçti. Komşunun sensin. Çok işte. Kaşık verir misin? Kaşık. Büyük. Küçük. Thank you.
Thank you very much.
O değil mi?
Ah, tamam.
Abi niye şimdi hiçbirisi?
Bir dakika.
Murat mı? Peki.
Bak şimdi. Hook.
Mutlu değil yani.
He ama ay,
Üşüme erkek. Ben bunu hiç yapamıyorum. Kapı da kapanıyor neyse. Evet arkadaşlar, saç boyamı yaptım. Aferin bana. otuz beş dakika bekleyeceğim, ondan sonra yıkayacağım. Görürüz arkadaşlar. Göstereceğim size, görüşürüz. dokuz dakikada boyamışım. <laughs> Dip boyası arkadaşlar. sekiz numarayla yaptım. Evet, selam arkadaşlar. Şimdi bugün de nemlendirici sürelim yüzümüze. Yüzümü nemlendirici süreyim. Hiç sürmüyorum normalde. Böyle ara ara sürüyorum arkadaşlar işte. Duşumu aldım. Nemlendirici öyle yağlı bir nemlendirici değil. Şöyle bir bakış. Bu kadar.
Saçlarımı boyadım. Şöyle boyadım arkadaşlar. İyi olmuş bak. Ay. Hemen ne yapacağım? Şeyi çalıştıracağım. Ay. Hazırım arkadaşlar. Ay. Ay. Şöyle hazırım.
Nasıl?
Arkadaşlar çamaşırları atayım da gelince kurutmaya atarım, sıkmaya atarım. Hemen şipşak olsun. Ay.
Geldin mi? Tamam geliyorum. Gelmiş.
Hadi inin bakalım. Çok çamaşır var bu hafta. Koyular çoğalmış. Abo.
Anneannem gelecek mi?
Arkadaşlar gerçekten çoğalmış. Çamaşıra ulaşamıyorum, ulaşamıyorum. Görmüş. Niye ki?
Hadi.
Şunu da atayım. Olsun gitsin.
Ya ceket al yanına. Ya, terlersin falan. Terlersin, üşürsün. Benim ceketim mi? Çantamın içinde. Kuşlar birlikte.
Ortada bir şey yok değil mi? Makine süpürgeyi çalıştıracağım. Çamaşırları.
Yani.
Hadi.
Haydi.
Hadi çıkalım arkadaşlar. Değil mi? Her şeyimi aldım galiba.
Gel abla gel. Gel gel. Evet arkadaşlar, Tahtakale'den alışveriş yaptık. Ne aldık? Anneme ayakkabı aldık.
Anladım.
Tayt aldık. Oturduk orada birer maden suyu içtik. Ee, bisküvi aldık. Şimdi atıştırırız annemle çayın yanında, kahvenin yanında. Eve gidince çamaşır sıkmaya alacağım, ders çalışacağım.
Çamaşırları koyduydum, gördün mü?
Görmüş, gör, ay görmüşsün, koymuşsun diyecektim. Şimdi arkadaşlar evde biraz uzanacağım, biraz ders çalışacağım. Tekrar yapacağım bugün, haftalık tekrarı. Vallahi yemeği düşünmedim ben bugün. Bugün ne yapayım? Patlıcanlardan karnıyarık yapsam olur. Ya da topalak uğraştırır o. Topalak yapmayayım da. Bir şey yapacağız işte. Ispanak alsak mı ya? Neyse. Uğramayalım oraya şimdi. Yani hep böyle dışarı çıkınca bir yerlere uğramak hoşuma gitmiyor. Arkadaşlar. Köfte var. Köfteli patates yapayım geçeyim, boş ver. He, aa Rana dedi ki mantar yap anne dedi, dedi. Mantar şeyden isteriz ya. Ee, Migros'ta. Yanına da pilav yaparız. Bugünkü yemeğimiz mantar olur. İki tane alırım mantarı. Sebzeli yaparım. Bize afiyet olsun.
Eşim de bir işi vardı, onu halletti geldi işte. Kontrat e, yazdı, hemen imzalattı. Yeniledi yani kontratı. E, biz de dünden kararlaştırmıştık. Çocukları tenise bıraktık. Oradan dedik Tahtakale'ye gidelim. Annemin alınacakları vardı. Ayakkabısı sıkmış, o onu hem kaybetmiş. Yeni bir tane bir ayakkabı aldık. E, spor ayakkabı gibi. Bağcıksız olanlardan. iki bin küsür T L tuttu. Hepsi beraber iki bin dokuz yüz küsür T L tuttu işte. Bir tane de anneme, iki tane de Çakır. Anne, Çakırlara kahvaltıya götür. O sana oradan iki tane elbise alalım. Kız, Çakırlara kahvaltıya götür yarın da sana iki tane elbise alalım oradan.
Ne? Ne?
Sen yarın diyorum Çakırlara kahvaltıya götür bizi.
Evde de evde.
Sana oradan iki tane elbise alalım diyorum.
Ne? Ne alacaksın?
Elbise, fistan elbise.
Ben de kahvaltıya mı giderim?
Yarın yarın.
Olur olur.
Ama sen ısmarlayacaksın ha.
Ne yemeği mi?
Hadi.
Kahvaltı.
Ben ısmarlayayım ya.
Babamın hayrına gitsin.
Tamam.
Zaten annem <laughs> paralarını alıp cebine koyup bize dağıtıyor. Her gün birisine iki yüz, dört yüz, üç yüz. Salı günü de doktora gideceğiz anne.
He?
Salı günü doktora gideceğiz seninle.
Yarın ha?
Yarın değil, salı salı.
He. He he. Ben unuturum, ben aklıma getireceğim.
Yarın sabah diyeceksin ki hadi sizi kahvaltıya götürüyorum çocuklar <laughs> diyeceksin.
Tamam.
Oradan sana iki tane elbise alalım. Pazarda sana uygun elbiseler oluyor ya.
He he. Bakalım güzel iyi bir şeydi.
Ondan sonra kahvaltımızı yaparız. Elbiseyi alırız. Anneme cici elbise almış oluruz arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü orada görüyorum ben anneme uygun elbiseler oluyor.
He?
Sana uygun elbiseler orada pazarda görüyorum ben. Görüyorum.
Bakalım bir de hoşuma giderse alırız.
Aynen.
Bir tane bak o kısalacak. Bir kısaltacak bir şeydir.
İki tane alalım. Yeter iki tane.
Yeter yeter çok lira yarım evde kendi evde var aldı sen aldıydı ki o şey kısalttık şeye terziye verdim.
Ee, evde de var iki üç tane.
Ya kısalmasın dedi de işte uzunca etmiş olmuş.
Benim makine dikse dikerim de dikmezse.
He?
Benim makine dikse onu dikerim ben de.
He. İyi bakalım sen elin boşalt.
Onu da terziye veririz olmazsa makine dikmezse.
E, ete uzun ya. Ete uzun geliyor.
Ee, üç tane elbisen olur. Ee, bir tane iki tane var. Bir tanesi eskimiş de. Sonra çocuklar da bir şeyler istiyorlar. Onları alacağız arkadaşlar. Pazartesi falan işte ne zaman gidersek.
Sonra bir şey almayacağız artık. Şey alacağız. Su arıtıcıyı bugün konuşur musun hocayla? Su arıtıcımız olacak. Ayda, aylık e, şey damacana beş bine falan geliyor. Biz biz bir e, şey alırsak su arıtıcı e, şey olacak. Yani en azından bir damacana almış, almak zorunda kalmayacağız. Her suyu oradan kullanacağız. İçme suyunu, çay, çay suyunu falan daha iyi olacak bizim için. Antalya'nın suyu çok kireçli arkadaşlar. Dişimin içi böyle bildiğin şey oldu, kireç oldu. Geldik, hadi görüşürüz bakalım.
Bize gece aldıydınız.
Annem kuaföre geldi. Saçını kestirecek. Fiyatını çekiyor.
Hayırlı olsun annemin ayakkabı.
Ya.